Merhabalar arkadaşlar, ruh dostlarım, nasılsınız? Evet, YouTube'dan beni takip etmek isterseniz yukarıya linkini bıraktım. Profilde var. Evet, sizi özlüyor mu? Şok şok şok. Bakacağız bakalım. Sizi özlüyor mu zat-ı muhterem? Şok şok şok, çok hızlı ilerliyor vakit. O yüzden hemen başlıyoruz. Çoktandır çekmedik. Özlem duymuş mu? Bu arada nasıl değişmiş mi enerjiler, bir bakalım bakalım. Arkadaşlar, bu insanın kalbi çok kırık, gözyaşı döküyor. Siz de keza öylesiniz. Hatta kalbiyle alakalı sıkıntı bile olabilir. Yani gerçekten çok kırık kalbi. Ters tutmayayım şu tarot kartlarını. Evet, hemen şöyle yine bir bakalım, yine bir bakalım. Evet, balık, yengeç, akrep, yani su grubundan insanlar çıkıyorlar ve bu su grubundan insanlarla birlikte arkadaş olabilir, haber getirebilir, götürebilir, taşınma, atama, tayini olabilir. Bekleme yapıyor arkadaşlar. Durakta bekleme yapıyor. Böyle bekle bekle. Hani mahvolmuş bu insan. Bir haber, bir stalk, böyle sanki diyor ki o bana yazacak. Evet. Ama yazacak mısınız? Hayır, hala aranızdaki rekabet devam ediyor. Üçüncü şahıslar yine etkin. Yok olsunlar, yok olsunlar aranızdan tez zamanda. Amin yazın aşağıya arkadaşlar. Evet, biraz karıştıralım. Bugün sanki daha hızlı gidiyor. Bu ne yahu? Yetişemiyorum bu zamana. Arkadaşlar, bu insan sevgi cimrisi, bu insan e, para cimrisi, bu insan cimrinin cimrisi, kendini düşünen narsist bir zat-ı muhterem. Hemen yine bakıyoruz bakalım, yine bir karıştıralım zat-ı muhterem. Bir de neler söyleyecek, bir de konuşturalım. Mücadeleci, sizinle mücadele etmeyi seviyor. Destenin üstünde şans kartı çıktı. Evet, sulardan gelen bir şansınız var ama arkadaşlar, yani bu insanla siz çok mücadele edersiniz. Gidin başkasını bulun, yeniye açılın bence, yeniye açılın. Uğraşmayın. Ne diyor size bu? Ne diyor bu mendebur size? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Sen hiçbir şey demiyorsun, hiçbir şeyden anlamıyorsun, aşkı bilmiyorsun. <laughs> Sizin adınıza bağırıyorum arkadaşlar. Söylediğin şeyle anlatmak istediğim şey arasında çelişki var. Kendini ifade edemiyormuş. O zaman insanlar kendini konuşarak ifade ederler canım. Sen de kendini konuşarak ifade etsen acaba aradaki üçüncü şahıslarla langara lungara konuşacağına, onlara inanacağına, öyle değil mi ya sevgili takipçilerim? Hemen seni arayacağım ama korkuyorum diyor. Artık kaçamayacağım, bir anda arayacağım diyor. Aman lütfedersin. Hadi bakalım. Arayacak mı? Evet, sen bana Rabbimin emanetisin diyor. Arayacak sanki bu. Dur dur dur, artık eskisi gibi değilmiş. Seni böyle erkek gibi seviyormuş. Sen benim attığım adımı biliyorsun, ciğerimi biliyorsun diyor. Evet, biz müneccim miyiz ya, nereden bilelim? Tabii ki Neslihan biliyor. Size söyleyeyim.